Aktif siyaseti bırakıyorum. Kim diyor bunu? Edirne cezaevinde 7 yıldır tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş diyor. HDP eski genel başkanı. Bilindiği gibi seçim sürecinde 7/24 propaganda faaliyeti yürüten önemli bir siyasi aktör oldu. Sosyal medya kulvarında eşi benzeri görünmeyen bir aktiflik gösterdi. Ne Pervin Buldan, ne Mithat Sancar, ne de bir başka HDP'li yönetici onun kadar uğraş vermedi. Hatta sorgulandı, bir tutuklu bir mahkum cezaevinden nasıl oluyor da bu kadar bariz ve süreklilik arz edici aktif siyaset ve propaganda yapabilir diye. Neyse, gelelim aktif siyaseti bırakıyorum söylemine. Demirtaş neden böyle bir çıkış yaptı? Hiç kuşkusuz ki seçim yenilgisi alan, başarılı olamayan siyasetçinin normalde yapması gerekeni yapıyor. Çünkü bu seçimin en çok kaybedeni HDP oldu. Hem sahada hem seçmende hem de üstlendiği davanın siyasi ilkeleri açısından kayıpları çok. Onun için de lider konumundaki siyasi aktörlerin hesap vermesi gerekir. Ki o hesapta bulunduğu koltuktan, üstlendiği yetki ve görevden çekilmesidir. Ancak Demirtaş'ın konumu, bulunduğu yer ve partinin özelindeki bağlantılar durumu normalden çıkarıyor. Demirtaş'ın bu söyleminin ne anlama geldiğine gelince, çok ama çok zıtlar hanesini içeren pencereler ve paradigmalar vaki olsa da ben 3 maddeyle detaylandırmak istiyorum. HDP siyasetinin nereden nereye gelinip nasıl bir evrilmenin içerisine girdiğini asıl sorumluları belirleyerek sorgulamak gerekir. 1. HDP siyasi kimliğiyle ne Türkiye'leşebildi ne de Kürtleşebildi ve ne de Kürt siyasi hareketinin odak merkezinde özde olabildi ve ne de sağladığı gücün kazanımlar elde etme adına pazarlama yapabildi. Daha açık ifadeyle Türk soluna biat eden, Kandil'in gölgesinde kalan söylem ve eylemleri doğrultusunda kendini ucuza konumlandırdı. Özüne ve gücüne değil, sözlere meyletmenin faturasıdır önüne konulan. Onu ödemesi gerekiyor. 2. Silah ve siyaset aynı kulvarda yürümez gerçeğini ilke edinmedi. Ya silah ya da siyaset demedi. Eğer ki siyaset üretiliyorsa o zaman silahlı unsurun vesayetine son verilmesi gerektiğini haykırmadı. HDP burada safını belirlemediği gibi siyasi aktörleri de zafiyet gösterdi. Vesayete karşı ayrılan ya da farklı kulvarda siyasete girenler dahi ne tepkisel ne de eleştirel duruş takınmadı. Vebali ağır olan bu duruşun bedeli olmalı. 3. Bu seçimde Kandil kendi hedefleri ve CHP ile kurduğu pazarlığın rotasında HDP siyasi rota çizdirdi. Ki burada en büyük desteği veren, yol açan da Demirtaş oldu. Hiçbir kazanımı olmayan, ne masada ne masa dışında ne sözlü ne yazılı hiçbir taahhüdü gerçekleştirmeden Erdoğan düşmanlığı üzerinden Millet İttifakı'na teslim olmanın hesabını vermesi isteniliyor.
Önceki yazılarımda Melikahmet'teki İzzet Usta'nın bir beyanına yer vermiştim. Nedir bu hal? Kürtler niye celladına aşık olmuş şekilde CHP'nin safına girmiş? İnkarı ve asimilasyonu Kürtlere dayatan CHP zihniyeti ve siyaseti değil mi? Kendi evlatlarımızı yiyip bunlara nasıl yem ediyoruz? Ki gün yüzüne çıktı, Kürtlerin nasıl da yem edildi. Vaki mi Diyarbakır'da Kılıçdaroğlu'na %72 destek çıkması ve 21 yıl aradan sonra CHP'nin Diyarbakır'da bir milletvekili çıkarması? Ama kuyruğuna takıldığı CHP son virajda kimi nasıl sattığı, Ümit Özdağ'la kurduğu ıslak imzalı 7 maddelik ittifakla ortaya çıktı. Netice itibariyle Kürtler hem Kandil'e hem de HDP'ye ve tabii ki Demirtaş'ın siyasi tavrına, seçimde ortaya konulan stratejilere tepkili, öfkeli ve hesap verilmesi gerektiğini haykırıyor. Yani öz eleştiri verilmesini istiyor. Neden kendi adayını çıkarmadın? Neden CHP'nin kuyruğu oldun? Neden Kürtlerle alakalı devrim niteliğinde birçok adımlar atan Erdoğan'a düşman kesildin? Neden Kürtlerin talepleri ve beklentilerine odaklı değil de isimler üzerinde kavgacı siyaseti benimsedin? Neden illerden milletvekili listelerinde tabanın fikrine, düşüncesine ve yereline odaklı hareket etmedin? Neden seçmeni çantada keklik gören felsefeyi benimsedin? Ve en büyük handikapsa parti içerisinde demokrasi işleyişinin olmaması. Yani vebaliniz büyük, gelin hesap verin, kaçmakla bu iş olmaz diye haykırıyor HDP seçmeni. Demirtaş'ın aktif siyaseti bırakıyorum demesi işte bu tansiyonun yüksek dozajını gördüğü için erken hamle yaptı, okları başka yöne çevirdi, yorumları boşuna değil. Bakalım önümüzdeki zaman dilimi içerisinde HDP'nin kongresinde nasıl bir yönetim anlayışı ve stratejiler belirlenecek? Tabii Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da sadece CHP'ye verilen ucuz, beleş destek gibi her şey kağıt üzerinde kaldığı gerçeğini de sorgulamak gerekir. Artılar ve eksiler açısından nasıl ki CHP beleş vekiller verdi, HDP'de ittifak bloğuna aynı peşkeşi yaptı. %0,1 dahi oyu olmayana vekil verildi. Temel amcadan bir fıkra. Tabii bu Temel amca öyle bildiğimiz, aşina olduğumuz Karadenizli Temel amca değil. Bu Temel amca köken olarak Sivaslı ama doğma büyüme Maraşlı. İşte bu fıkra, işte bu Temel amcadan türemektedir. Seçim sonuçları ile alakalı değerlendirmesinde Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı rakip olduğu için babasının davasına ve partisine ihanet etmekle suçlamış ve suçlamasında Erdoğan'ın da müdahil olduğunu söylüyor. Evet, fıkranın kısaca özeti bu. Mevzuda bir hezeyan mı var yoksa sıralanmış bir dizi soru ikmalinin önüne konulmuş faturaları mı var? Neyse, birkaç kelam edelim. Bakalım Fatih Erbakan'ın yaptığı çıkış Temel amcada ne tür etki yapmıştır? Bence etekleri tutuşmuş, dört bir tarafını hatta mutfakta bile onu saran korku dağları oluşmuş. Bence ne milli görüş, ne Erbakan mirası ve ne de muhafazakarlık bıraktın partide isyan ateşinin kayırmaya başlandığını gördüğü için. Bence Kılıçdaroğlu'na verdiği biat edici halin tabandan yükselen tepkinin artık saklanamaz hale geldiğini gördüğü için.
Bence makamının da makam aracının da artık altından alınacağını, kendisinin de bir proje adamı olduğunun farkına varıldığını anladığı için. Yoksa denilmez mi ey Temel amca? Mevzu neden Fatih Erbakan'a geldi? Neden babasına ihanetle suçlanır oldu? Sen Millet İttifakı'nda yer aldın, o da Cumhur İttifakı'nda. Seçmen de Cumhur'a evet dedi, Millet İttifakı'na da hayır dedi. Bir taraf kazandı, bir taraf kaybetti. Sen kaybedilen taraftasın, Fatih kazananlar tarafında. İşte bu kadar basit. Kaldı ki işgal ettiğin koltuğun davasına kilit vuran, pranga atan, onu kodese sokmaya çalışan, iktidardan indiren anlayışla saf tutan sensin. Milli görüşün temel ilkelerini alabora eden sensin. Erbakan'ın en büyük hayali olan Ayasofya'nın cami olarak açılmasını istemeyen CHP, LGBT'lilere her türlü müsamaha gösterip vize veren de senin bulunduğun blok. Yani celladına aşık misali muhafazakar sağdan radikal sol anlayışın trenine binen yine sen. Sen Erbakan'ın davasına ihanet etmiyorsun da muhafazakar sağdan merkez sağa kayan Fatih Erbakan döneklik yapıp ihanet etmiş oluyor, öyle mi? İlk seçimde aldığı %3'lük oyun bir temeline inip irdele. O zaman görürsün kim ihanet etmiş, kim ihanet etmemiş. Ben Erdoğan'ın Erbakan'ın hayallerim diyerek söz ettiği ilkleri ikmal etmesine girmiyorum. Onları sıralamıyorum bile. Neyse, İngilizlere damat olduğunu unuttuk. Evet ya, Saadet Partisi'nin başına nasıl geldin, kim getirip sizi o koltuğa oturttu? Altınıza da Mercedes marka otomobil çekti. İzahı var mı bunların? Ne dersiniz? Mehmet Emin Ekmen şöyle konuşmuş. CHP'ye minimum 4 puan getirdik. Baz olarak 2018'deki seçim sonuçlarını göstermiş. 2018'deki oy %22,65. Şimdi 25,35. Aradaki fark %3,3. %4 nerede? Yani Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin zerre miskal sandığa yansımış bir oyu yok mu? Ne dersiniz? Neymiş? Demek ki Millet İttifakı sadece ve sadece seçim ittifakından ibaretmiş. Kim diyor ittifakın ikinci büyük ortağı İYİ Partili Bahadır Erdem? Kemal Bey ne diyor? Misafirlerimiz partilerine dönebilirler. Görünen o ki Millet İttifakı'ndan daha çok ince hesaplar su yüzüne çıkacaktır. Günün sözü, özünü yaşamayan karakterin sözünde kıymeti harbiye aranmaz. Görüşü önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. ömerbüyüktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @ömerbüyüktimur.